Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir akıllı çay bardağı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynadık. Akıllı çay bardağını da istemişsiniz ve eşyaları oynayacağız. Ve oyuna başla diyoruz. Şöyle.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Evet.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi kumanda tutalım. Ortalama bir mutfakta bulunabilir bu şey.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır. Ya abi bir sus sen bir. Bir insanı kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Ya, yani taşınmaz ama yani emin değilim yani. Sen taşımak istiyorsan taşı. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu
Evet tabii oğlum, YouTuber'ız. Sus hemen hemen. Ha, beni duyuyorsan şu an konuş lan. Hadi lan. Duyamıyorsun işte. Kırılmadan şekli değişebilir mi? Değişmez ya. Büyük olarak mikrofonu kocaman içine sığar. Kırmadan ya da kesmeden bir kol şişesine konulabilir mi? Sokulabilir mi? Hayır.
Vallahi senin kafada bir...
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır.
Ha tamam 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 tamam.
Tövbe. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Genellikle dört kişi vardır bu şeyin. Emin değilim. Çalışma masasında bulunabilir bir şey mi? Hayır, emin değilim. Sivri ucu var mı bu şeyin? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir? Bu şey hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Birine hediye olarak verebilecek bir şey mi bu? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir bu şey. Yani yatak odasına televizyon aldıysan bulunabilir ama emin değilim diyorum.
Ya sen hala...
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Ortalama bir mahalle marketi ya da manavda satın alınacak bir şey mi bu? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet, yani genellikle. Bu şey pil ya da evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Bilgi gösterir mi bu şey arkadaşlar? Bilgi gösterir mi? Hayır. Biz ona televizyon bilgi gösterir. Ses çıkarma ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Hayır. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hayır. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi? Uzun ve ince. Çok da uzun, ince değil.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet, bakalım. Bakalım. Hayır.
Tuttuğum nesne kumanda.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ne alakalı? Tabii oğlum, biz çaycıyız. Türk milleti çay içer.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak, bu sefer bileceğim.
Türk
Gerçekten çok azimliyim.
Tamam ama bir şans daha veriyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Biliyoruz aga. Şimdi ne tutalım? Reklamlar geldi. Şimdi
Bildim galiba. Den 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 den.
ya bir sus lan.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Ya bir sus, Akinator senden daha bir kat daha iyi aga. Bunu bilmen lazım. Şimdi şeker tutuyorum. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Evet. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Tarla ya da ağaçta mı yetişir? Hayır. Suyla yıkanır mı? Yıkanır ama sen yıkama. Bence yıkanmaz diye. Genellikle beyaz renk, evet. Tatlı bir şey bu, evet. Buldak. Hayvanların ürettiği ya da hayvanların üretilen bir şey mi? Hayır. Bu şey ortalama bir ortadan daha mı küçük? Evet. Ortalama bir mahalle marketinde ya da mağazada satın alabilecek bir şey mi bu? Evet. Genellikle dört kişisi vardır. Hayır. Sivri ucu var mı bu şeyin? Hayır. Cebinde taşıyabilirsin bu şeyi. Taşırsın ama taşımana gerek yok. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağım
Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir bu şey. Evet. Kabuğu soyulmadan ya da yiyebilecek bir şey mi bu? Evet. Ay hava hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
He. He. Ah, su. Çok güzel bildin. Ama alternatif cevaplar konuşamıyorum ben. Cevaplarda şeker var. Bildim bildim demesin şimdilik.
Tamam, itiraf ediyorum.
Bilemedim.
Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Aga sen her şeyi bildin.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Biliyoruz. Arkadaşlar şimdi son iki turumuz var. Bakalım.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Burada arkadaşlar Akinator'la da karşı karşıya savaştırayım ve akıllı çay bardağını kim alır?
Dur bakayım. Daldım gittim ben ya.
Ben akıllı çay bardağı tutuyorum. Çünkü bu bir gerizekalı, bir de yani bilebilecek bir orantıda bir çay bardağı. Şimdi ne tutalım? Acı biber tutalım ha. Bu şey elinde tutman gerekir mi? Hayır. Ay evet lan. Ortalama bir takımı, evet. Bu şey bir yiyilip içilen bir şey. Tarlada ağaçta mı yetişir? Evet. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Yok. Yumurtadan değil. Genellikle yeşil renkli bir şey bu. Yeşil de oluyor, emin değilim. Yeşil salataya koyulur mu?
Biber salata. Koydu diyelim. Su ile yıkanır mı? Yıkanır. Pişirmeden yağ çiğ olarak yenilebilir mi? Bu şey yenilebilir. Tatlı bir şey mi bu? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Orta bir mahalle marketinden ya da manavından satın alabilecek bir şey mi bu? Evet. Yaprakları olan bir şey mi bu? Yok, yaprakları yok. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi? Evet. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Bildi ya. Bunu bildi. İkisi bilemedi. Bozduk mu bakalım? Abi bozduk. Akıllı çay bardağını bozduk. Biberdi kankacım. Biber. Bunu bilemem de yani ben daha ne diyeyim.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum.
Zor soymadık ama sen bilemiyorsun aga.
Çok mu çalışıyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Sen salak ve akıllı biraz salak ve akıllı çay bardağı salak çay bardağı olduğun için ne bilemezsin.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hadi son turumuzdayız arkadaşlar.
Şimdi sen aklından...
Şimdi kimi tutalım, neyi tutalım?
Bildim galiba. Den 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 den.
Ne alaka, daha soru cevap soru sormadı ki.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Ee, Dubai çikolatası tutuyor lan. Bir şey kolay elinde tutman gerekir mi? Evet. Yiyeceğim çünkü. Ortalama bir mutfakta bulunabilir bu şey. Evet. Bu şey yiyip içilen bir şey mi? Evet. Tarlada ağaçta mı yetişir? Hayır. Su ile yıkanır mı? Hayır. Genellikle beyaz renkli midir bu şey? Hayır. Bu şey ortalama yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Kırılmadan hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Tatlı bir şey mi? Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır? 1, 2, 3, 4. Evet. Ortalama bir mahalle marketten ya da mağazadan satılabilecek bir şey mi? Evet. Uzun ve ince bir şey mi? İnce değil. Çiftlikte bulunan bir şey. Hayvan bu? Hayır. Kırılabilecek bir şey mi bu? Evet. Çat diye kırılır orta. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemedi. Hadi arkadaşlar bir iki soru bir soru da. Çikolata. Bildi diyelim ya. Dubai çikolatası illa olacak. Evet, doğru bildin. Çikolataydı.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Sana boşuna akıllı çay bardağı diyorlar.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Sana boşuna akıllı, boş, salak ve beyinsiz bardak demeleri lazım ama sana akıllı çaylar, ben bugün konuşamıyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Anladık, biliyoruz. Ne tutayım lan? Akinator'u tutuyorum lan. O kadar zeki midir lan bu? Yok, onu bilemez.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Tabi buna bak, zort olacaksın.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Akinator bir zort olacaksın bak.
Sen dur. Sen dur.
Büyük olarak mikrodalga yapımı için niye Akinator? Bu şey içine bir şey konulur mu? Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır, Akinator.
Bildim galiba.
Den.
Ha, genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Akinator beyaz mı abi? Bu şey kullanırken elinde tutmak gerekiyor. Hayır. Genellikle dört kişi vardır. Hayır. Bu bir hediye. Akinator'u ben hediye hiç vermedim. Bana veren de olmadı. Akinator hediye veren zaten akıllı çay bardağından daha salaktır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet, bunu diyeyim.
Bastı mı?
Bu şey esnek ya da bu şey... Oğlum ne alaka? Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir canlı bir şey mi? Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Ortam bulunacak mı? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunur mu bu şey? Hayır. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Hayır. Ortalama yatak odasında bulunur mu bu şey? Hayır. Kırılmadan katlanır mı bu şey? Ne alaka? Akinator bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Hayır. Ortalama bir otomobilden daha büyük bu şey? Hayır. Su ile yıkanır mı? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Evet. Vücudun bir parçası mı bu şey? Hayır. Bu şey pil ya da elektrik mi çalışır? Hayır. Kolu var mı bu şeyin? Var. Bilgi gösterir mi bu şey? Evet. Camda yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Bak bilemedi, zor olacak.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aa. Oha bir. Aa, Akinator da var lan. Alternatif cevaplarda. Hadi bildi diye la. Hadi Akinator'du.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Helal lan. Helal, doğru.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Sana salak demişler. Sana salak diyenler de maldır. Helal sana. Evet arkadaşlar, bir video daha sonuna geldik. Arkadaşlar akıllı çay bardağına da edit yapacağım. Adam bildi bildim diyor ama bilemiyor. Yani böyle bir salaklık var akıllı çay bardağında. Bir video daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz ben. Akıllı bardağı sus la.